Evet, selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Dün akşam saatlerinde Valorant bir makale yayınladı. Yeni yama notları yayınlandı. Ayrıca bunun yanında da gece pazarının ne zaman geleceği hakkında bir bilgi vereceğim sizlere. O zaman dilerseniz videoya geçelim. İlk başta Brimstone'un kuvvet işaretinin azaltılmasıyla başlayalım. İki tane C skill'i vardı bildiğiniz üzere. Bunun fiyatı 100 kredi iken yani şu anda 200 kredi oldu. Ve bu iki tane kuvvet işareti 1'e düşürüldü. Bunun yanında Raze'e bir güncelleme gelmiş. Raze'in ultisinde satchel attıktan sonra ultisini hemen kullanabiliyordunuz. Artık o olmayacak. Yani artık Ladif ve benzeri insanların plays'lerini göremeyeceğiz. Daha sonra Icebox'taki birkaç tane bug vardı bildiğiniz gibi. Onlar fix yemiş. Bunu bildiklerinden bahsetmişler. Rekabetçi moduna bir güncelleme gelmiş. Artık Ranked'da arattığınız maçlar denk geldiğiniz haritalara göre belirlenecek. Yani şöyle olacak. Mesela 5 maç arattınız. Son 5 maçınıza bakacak. Son 5 maçta hangi map'i en az oynadıysanız o map'i size verecek bir dahaki maç olarak. Bu da doğal olarak yine arama sürelerini arşa çıkaracak, tahmin edersiniz. Yani daha önce de bu tarz güncellemeler getireceklerinden bahsetmişlerdi ama yani maç aratma süreleri çok uzun olacağından bunu yapmamaları daha mantıklı bence. Yani aynı map'i oynamak 20 dakika 30 dakika maç aratmaktan veya 10-15 dakika maç aratmaktan daha iyidir diye düşünüyorum. Evet, gelelim gece pazarına. Gece pazarı sanıyorum bu hafta sonu veya bir dahaki hafta içerisinde gelecektir. Gece pazarı ile ilgili şöyle bir görsel yayınlandı. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.